Herkese merhaba. Özyeğin Üniversitesi kanalına hoş geldiniz. Aday öğrenciler için hazırladığımız bu program serimizin adı Bir Bölüm Üç Açı. Bu program serisinde bölümlerimize dair merak edilenleri bölüm başkanlarımız, öğrencilerimiz ve mezunlarımızın gözünden sizler için yanıtlamaya çalışacağız. Ben Havacılık Yönetimi bölümünden öğretim görevlisi Cem Ersöz. Bugün iki misafirim yayında bana eşlik edecekler. Havacılık Yönetimi bölümü mezunumuz Sena Kılıç ve yine aynı bölümden 4. sınıf öğrencimiz Zeynep Çeçim bizlerle birlikte. Zeynep ve Sena, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle havacılık yönetimi bölümümüze dair konuşacağız. Dilersen Zeynep seninle başlayalım.
Tabii ki. Benim adım Zeynep. Zaten söylediğiniz gibi havacılık yönetimi son sınıf öğrencisiyim.
Peki şu anda ne yapıyorsun? Nerede çalışıyorsun?
Şu anda zorunlu stajımı yapıyorum. MNG Hava Yolları'nda Operasyon Kontrol Departmanı'nda uçuş işletmenin altında, yani havacılığın tam içerisinden bir bölümde stajımı gerçekleştiriyorum. Hatta stajımın da sonuna doğru yaklaştım.
Çok iyi. Sena, peki sen kaç yılında mezun oldun?
Ben Sena, ben 2016 yılında mezun oldum.
Hı hı.
Şu anda yine Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi'nde araştırma görevlisi olarak görev yapıyorum.
Hı hı. Peki bu soruyu ikinize de soruyorum. Öncelikle Zeynep senle devam edelim istersen. Özyeğin Üniversitesi'nde geçirdiğin yılları ve eğitim hayatını nasıl tanımlarsın?
Yani şu şekilde aslında çok hareketli geçti diyebilirim.
Hı hı.
Yani hareketli bir okul. Daha çok nasıl desem tek bir kampüs olması, geniş bir kampüs olmasına rağmen bir o kadar da biraz aile yapısına sahip bir okul burası. Hani oturduğumuz yerler belli, kulüplerimiz belli, etkinliklerimiz belli. Bu açıdan aslında çok fazla insan tanıdım. Çok fazla sosyalleşebildim. Okulumuzun Boeing 737-800 simülatörü var. Orada çalışma fırsatını yakaladım. Orada bir sene çalıştım. Çeşitli kulüplerde görev aldım. Etkinliklere katıldım. Onun dışında bizim okulumuzda şöyle de bir şey var. Böyle bir fırsatımız var bizim. Kimsesiz hayvanları gezdirebiliyoruz biz okulda. Barınağımız var. Onunla çok fazla anım var. Yani çeşitli çeşitli köpekleri gezdirdiğim çok oldu. Yani sayısızca şey yaptım. İnanın hatırlamak çok zor. Ha tabii pandemi öğrencisi olmanın da dezavantajları oldu. Birçok şeyi yapamadık uzun bir süre. Ancak o da olmasa ne olurdu bilmiyorum <laughs> gerçekten.
Evet, pandemi ne yazık ki biraz başımıza iş açtı. Peki Sena, sen Özyeğin Üniversitesi'ndeki yılların hakkında ne söyleyebilirsin bizlere?
Ben Özyeğin Üniversitesi'ne 2011 yılında girdim. 2016'da da az önce söylediğim gibi mezun oldum. Yani 5 sene burada öğrencilik hayatım oldu. Bir 5 senedir de çalışıyorum. Öğrencilik hayatım, yani bir sene hazırlık okudum, 4 sene lisans programındaydım. Çok keyifliydi. Çok güzel zaman geçirdim ama bir o kadar da zordu. Her iki taraf için. Hazırlık için de lisans için de aynısını söyleyebilirim. Kolay diyemem. Zor bir dönemdi ama çok eğlenceli, çok keyifli zamanlarım oldu burada.
Hı hı. Yani size eğlenceli, keyifli. O zaman okulun sosyal hayatından da memnunsunuz sanırım.
Evet.
Ben de bunu eklemek istiyorum. Okulumuzun çok güzel bir sosyal hayatı var. Peki yine ikinize de sorayım bunu. Okuduğunuz dönem boyunca kendi alanınızla ilgili neler yaptınız? Yani Özyeğin size neler kattı bu konuda?
Önce ben mi cevap vereyim?
Yani önce senden alalım.
Tamam, ben cevap vereyim. Şu şekilde, ben aslında bir havacılık aşığı olarak bu bölümü seçtim.
Hı hı.
Hani yazdım, geldi, bu tuttu, aa gireyim okuyayım şeklinde olmadı benim için.
Hı hı.
Ya bu açıdan Özyeğin'in bu konuda bir numara olmasının çok büyük bir etkisi olmuştu karar verme sürecimde. Onun dışında akademisyenlerin, bölümdeki insanların, genel olarak okulun havacılıkla iç içe olması beni biraz daha sektöre yakınlaştırdı. Aşkımı daha da büyüttü açıkçası.
Harika.
Az önce dediğim gibi gerek simülatörde çalışmak olsun, gerek işte hub seminerlerimiz olsun yapılan. Aynı zamanda birçok dersimize sektörden insanlar gelip ders anlatıyor. Sınavlarımızda da hatta bunlardan sorumlu olduğumuz da oluyor. Bu gibi fırsatlardan dolayı yani bayağı havacılığın içindeydim bütün eğitim hayatım boyunca. Bunu söyleyebilirim. Havacılıktan hiç kopuk kalmadık yani.
Evet. Peki yani size, ben de açıkçası bu konuda Özyeğin Üniversitesi'nin havacılık sektörüyle iç içe olmasından çok mutluyum. Sena, istersen aynı soruyu sana da yönelteyim cevaplamak istersen.
Tamam, tabii ki.
Özyeğin Üniversitesi sana neler kattığını alanımızda.
Tamam. Ben de aynı şekilde Zeynep gibi havacılık yönetimini isteyerek tercih ettim. Dolayısıyla da hani ilk giriş senemden itibaren mezun olana kadar her sene havacılıkla ilgili bir faaliyete katıldım. Birinci sınıfımın sonunda o dönem Sabiha Gökçen Havalimanı'nda Çelebi Hava Servisi'nde part-time olarak çalıştım. Zorunlu stajımı Atatürk Havalimanı'nda yaptım. TAV Airport'ta operasyon uzmanı olarak yaptım. Tabii o dönem biz Zeynep'in de dediği gibi çok fazla okulda havacılıkla ilgili etkinlik olduğu için onlarda da aktif olarak görev aldım. İstanbul Hub Semineri mesela onlardan biri.
Evet.
Onun dışında okulda hani bizim fakültemizin dışında da öğrenciler çeşitli birimlerde çalışabildiği için şanslıydım ki ben de farklı birimlerde çalışabildim. Mesela birçok yaz tanıtım ekibindeydim, kayıt ekibindeydim, mali işlerde birkaç ay çalışmıştım.
Hı hı.
O yüzden Özyeğin Üniversitesi'ndeki öğrencilik hayatımda aslında çok fazla çalışma fırsatım da oldu.
Hı hı. Harika. Peki arkadaşlar, Mezun oldukta bu soruyu Zeynep'e soruyorum. Çünkü Sena zaten mezun oldu. Mezun olduktan sonraki hedeflerin neler ve bu hedefe ulaşma konusunda neler yapıyorsun? Özyeğin Üniversitesi bu konuda sana ne gibi katkıları oluyor?
Yani şu şekilde, az önce de beyan ettiğim gibi havacılık sevdiğim için mümkünse bir şekilde bir havayolu şirketinin içinde olmak istiyorum.
Zaten çalıştığın şirkette devam etmek istiyorsun galiba.
Evet. Ya inşallah, evet, yani zaten herkesin amacı odur. Girdiğim yerde kalabileyim eğer tabii ki memnun kaldıysam.
Evet.
Hani şu şekilde işte zorunlu staj olmasının avantajı bu burada sanırım. Hani bazı okullarda hani staj zorunlu tutulmayabiliyor. Böyle durumlar da olabiliyor. Hani bizde bunun zorunlu tutulmasının artısı bir şekilde istesek de istemesek de hani tembelinden tutun çalışkanına herkes bir şekilde sektörle tanışmak zorunda kalıyor.
Evet.
O açıdan bunun faydasını çok gördüm. Yani okulun bana ileride yapacağım şeylerle ilgili faydası bu oldu açıkçası. Hani hayalim bir şekilde bir havayolu şirketinde saygıdeğer bir pozisyona gelebilmek yani önümüzdeki senelerde inşallah.
Harika. Zaten aslında cevabını verdiniz bu sorunun ama ben yine de sorayım tekrardan. Özyeğin Üniversitesi'ndeki havacılık yönetimi bölümünü tercih etmeniz sebeplerinizi saymak ister misiniz? Yani istersen Zeynep sen birkaç madde söyle.
Tamam, yani şu şekilde yani duygusal bir hikaye olarak mı anlatayım bilmiyorum ama <chuckles> havacılık aşkı yani 4 yaşımdan beri gelen bir aşkı takip ediyordum aslında, bu şekilde ilerledi.
Yani havacılık bir aşk zaten. Evet.
Tabii ki lise döneminde de şey sorusu ortaya geldi. Hangi üniversite? Bölüm tamam ama hangi üniversite olacak?
Evet.
Problem de orada başladı. Ya bu açıdan yapılan araştırmalar ne gibi şeylere dikkat ediyoruz biz işte lise öğrencileri nelere dikkat etmeli mesela? Akademisyenlerin kadrosu olabilir, işte staj olanakları, yurt dışı olanakları, ders içerikleri gibi gibi şeylere bakarak karşılaştırma yaptım.
Hı hı.
Ve bu şekilde Özyeğin Üniversitesi Havacılık Yönetimini seçtim. Yani hem istek hem araştırma ikisini bir araya getirip o şekilde Özyeğin çıktı, evet.
Sonuçta Özyeğin çıktı diyorsun. Evet.
<chuckles>
Peki Senacığım sen ne düşünüyorsun? Yani neden? Yani senin biraz uzun zaman oldu gerçi ama <laughs> tercih edeli.
<laughs> Ya ben de yine Zeynep gibi havacılık okumak istiyordum. Benim girdiğim sene zaten seçenekler çok azdı. <laughs> Yani birkaç okul vardı.
Azdı.
Onların da çoğu İstanbul dışındaydı. Benim ilk kriterim aslında hem hava yollarının merkezi burada olduğu için hem en yoğun havalimanları burada olduğu için İstanbul'da okumaktı. İlk hedefim oydu. Daha sonra da havacılığın dili İngilizce olduğu için hani %100 İngilizce olan bir programda okumanın daha hani benim için yararlı olduğunu düşündüğüm için.
Evet. Senin bir pilotluk deneyimin de var galiba.
Evet, ufak vardı ama tabii ki yönetim kısmı daha ağır basacak.
Ağır mı bastı?
<laughs> O yüzden havacılık yönetimini tercih ettim.
Hı hı.
Tabii son olarak da akademisyenlere hani onların yaptığı işleri, okudukları okulları bir araştırarak baktığımda da hani Özyeğin Üniversitesi'nin hepsi daha genç, dinamik ve yurt dışı deneyimi olan hocalar olduğu için de sonunda ben de Özyeğin Üniversitesi'ni tercih ettim.
Hı hı. Evet. Özyeğin Üniversitesi'ne değer katmaya da devam ediyorsun. <laughs> Peki arkadaşlar, Yine istersen Zeynep senle devam edelim. Gerek kampüs gerek sosyal hayatınızda özü farkını nasıl tanımlarsınız? Yani bir özül olarak en çok hangi noktalarda fark yaratıyorsunuz?
Güzel bir soru açıkçası. Yani şu şekilde fark yarattığımız kısım şu, bilinçli ve sorumluluk sahibi olduğumuzu düşünüyorum diğer kurumlara nazaran. Çünkü bizim okulumuz zor bir okul. Bunu burada açık ve net bir şekilde söylemek istiyorum. Yani kolay şekilde bitirilebilecek bir okul değil asla. Bize burada her hafta verilen hani ödevler, sunumlar, raporlar, quizler, sınavlar, bütün bunlarla birlikte biz bir şekilde her zaman belirli bir track'te kalmamız gerektiğini anlıyoruz ve hani sorumluluk sahibi olmamız gerektiğini, başka türlü de hiçbir şekilde buradan kurtulamayacağımızı fark ediyoruz yani bir noktada.
Evet.
O açıdan bence Özyeğin'in farkı bizi sorumluluk sahibi bireyler haline getirmesi. Bir de kesinlikle vizyonumu da genişlettiğini söyleyebilirim.
Harika. Aynı soruyu Sena'ya da yöneltmek istiyorum. Kampüs ve gerek kampüs gerek sosyal hayatında özü farkı sence nerelerde hissediliyor en çok?
Yani akademik başarısının dışındaki faktörlerden ben bahsedeyim. Zeynep aslında biraz sorumluluk sahibi diyerek bahsetti. Hani kampüsümüzün hani güzelliği, işte bütün herkesin aynı kampüste olmasının yanı sıra çevreci de bir kampüsüz.
Evet.
Çok bu konulara dikkat ediyoruz. Yani mümkün olduğunca geri dönüşümü zaten katmıyorum ama enerji üretimi konusunda da kampüs olarak dikkatliyiz. Ben okurken de şu an çalışırken de eğitim dışı faaliyetlerin bu okulda çok fazla olduğunu düşünüyorum. Yani kulüpler olabilir, spor faaliyetleri olabilir, yarışmalar, takımlar, her şey. Yani bir öğrenci sadece akademik, teorik olarak eğitimle değil, ayrıca sosyal olarak da donatarak aslında mezun edildiğini düşünüyorum. Onun dışında da ben, yani benim için belki daha önemli olduğu için bunu söyleyeceğim. Alt üst ilişkisinin burada aslında çok keskin olmadığını biliyorum yani. İsterseniz yemekhanede rektör hocayla da yemek yiyebiliyorsunuz. Hocalarınız da aynı şekilde, yani ofislerde de dilediğimiz gibi hem öğrenciler hem hocalar iç içeler. Aynı şekilde idari işler de öyle. O yüzden samimi bir ortam olduğunu düşünüyorum. Tabii nüfusumuz yıl geçtikçe artıyor ama ben onu kaybetmediğimize inanıyorum.
Evet, yani ben de eklemek isterim ki bir üniversite asla sadece bir eğitim kurumu değil, aynı zamanda sosyal hayatınıza bir şeyler katan bir kurumdur. Ve Özyeğin Üniversitesi bunu fazlasıyla sağlayan bir kurum. Peki arkadaşlar, size son olarak şunu sormak istiyorum. Bu sefer Sena ile devam edelim bence. Aday öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunursun? Yani Özyeğin Üniversitesi Havacılık Yönetimi bölümünü tercih etmek isteyecek aday öğrenciler Sizden ne gibi tavsiyeler duyabilirler?
Yani öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Üniversite belki hayatımızda 4-5 sene, hadi maksimum 6 sene olsun uzatmayla beraber. Kısa bir süreç ama edindiğimiz meslekler ömür boyu genelde, yani başka bir istisna olmadığı sürece genelde ömür boyu bizde kalan şeyler meslek. O nedenle şu an aday olan öğrencilere ilk tavsiyem benim, hani tamamen Özyeğin'den, havacılık yönetiminden bağımsız, kendi istedikleri bölümü ve yeri seçmeleri yönünde. Çünkü hayatları boyunca bu mesleği yapacaklar. Tabii 17-18 yaşında da böyle bir karar vermek çok zor ama ya olabildiğince ileride kendilerini nerede hayal ediyorlar, kimleri beğeniyorlar, onlara bakarak araştırmalılar.
Evet, evet.
Yani gidecekleri okulun akademik kadroları, verilen dersler, akademik dışındaki faaliyetleri, belki kampüs ortamı muhakkak araştırmalı. Yani tabii ki imkanları varsa kampüsü görmek, hocalarla ya da öğrencilerle konuşmak iyi bir seçenek olabilir. Şanslıyız ki sosyal medya artık böyle iletişimi kolaylaştırdığı için hani aday öğrenciler okulun mezunlarıyla ya da şu an öğrenci olan kişilerle aslında iletişime geçebilirler. Sorularını direkt onlara sorabilirler. Ama bizim özelimizde de havacılık bence çok keyifli bir sektör. Çok hareketli, dinamik ve eğlenceli bir sektör. Güzel bir alan olduğunu düşünüyorum. Bazen akla direkt hava yolları ve havalimanları geliyor ama onun dışında ikram hizmetleri, bakım onarım, yer hizmetleri, kargo gibi birçok ek şirketler ve alanlar da var. O yüzden buraya giren havacılık yönetimi tercih eden öğrencilerin aslında iş olanağı da oldukça fazla.
Fazla.
Onun özelinde bizim fakültemizde işletmeyle çok ortak ders aldıkları için, yani 2 yıl kadar bütün dersler ortak olduğu için mezunlar sadece havacılık yönetiminde çalışmak zorunda da kalmıyor. Bir noktada değiştirmek isterlerse normal bir işletme mezununun çalıştığı yerde de çalışabiliyorlar. O yüzden ben hem Özyeğin Üniversitesi çok keyifli, güzel bir yer olduğu için <laughs> öneriyorum. Hem de havacılık yönetimi, havacılık alanı çok keyifli olduğu için bence kesinlikle tercih edebilirler.
Çok güzel. Zeynep sen ne düşünüyorsun bu konuda? Aday öğrenciler.
Ben bir öğrenci gözünden söylemek istiyorum bunu. Şu şekilde, her ne kadar bir haftam kalsa da bitmesine öğrenciliğimin, mutlaka kampüsü gezmelerini öneririm.
Evet.
Gitmek istedikleri okullar her neyse bunları bir şekilde listeleyip günlerini ayırıp o üniversiteyi deneyimlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten bir gün orada geçirdiklerinde ne hissettikleri, ne gibi şeylerle karşılaştıkları, bu çok önemli. Çünkü öyle kritik yaşlar ki sadece eğitim de değil, sosyal olarak da kaliteli ortamlarda bulunmamız gerekiyor. Network çok önemli bir şey çünkü. Gerçekten kaliteli bir network yakalayabilecekleri ortamı seçmelerini öneririm ben. Bu açıdan kendi okulumu sonuna kadar savunurum. Onu söyleyebilirim gerçekten. Bunun dışında havacılık adı altında bakacak olursam konuya, ondan yaklaşacak olursam Çok sevilmeden yapılacak bir iş olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü çok detaylı derslerimiz var. Çok, nasıl desem, ezbere dayalı, bir sürü kural, bir sürü kısaltma, bir sürü nasıl desem, çok sıkı bir sektör yani. Hataya yer vermeyen bir sektör. Bu açıdan yani ilgisiz olan, çok sevmeyen bir insana önermem açıkçası, doğruyu söylemek gerekirse.
Evet, çok haklısın.
Mutlaka ufak bir ilgisi olmalı. Zaten bir adım attıktan sonra müthiş bir şekilde kabarıyor sevgileri. Hani onu söyleyebilirim. Hani biraz bile düşünüyorlarsa direkt koşup gelsinler diyebilirim yani. Benim bir öğrenci gözünden diyebileceklerim bu kadar.
Evet. Arkadaşlar ben de Zeynep ve Sena gibi düşünüyorum. Üniversitemiz çok sosyal bir ortam. Eğitim kalitemiz de oldukça yüksektir. Havacılık aşkıyla yanıp tutuşuyorsanız eğer bölümümüzü tercih etmenizi tavsiye ederim. Pekala hem Sena hem de Zeynep paylaştığınız bilgiler için çok çok teşekkür ederiz. Aday öğrenciler için oldukça faydalı bir program olduğunu düşünüyorum. Aday öğrencilerimiz daha fazla detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.